Bu video 1 milyon izlenecek çünkü bu oyuncu telefonu bunu hak ediyor. Kamera çıkıntısız mükemmel bir tasarımı var. Özellikle bu renginin şeffaf cam tasarımı mükemmel duruyor. Arka tarafında gördüğünüz o mavi sıvı gerçek bir sıvı soğutucu. 24.000 RPM dönen fanla ısı dışarıya atılıyor. Ama PUBG Mobile oynuyorsanız özellikle dinleyin. Bu telefona sahip olursanız Ultra HDR'da 80 FPS oynayabilirsiniz. Üstelik bazı mobil oyunları 144 FPS bile açabiliyor dostlar. En çılgın özelliği de kesinlikle Game Launcher'ın içerisindeki hile gibi yazılımlar dostlar. Ekstra bir scope açabilirsiniz ya da çalıların içerisini görebilecek filtreler kullanabilirsiniz. Yeni bir crosshair düzenleyebilirsiniz. Ya da Mobile Legends gibi oyunlar oynuyorsanız yüksek hassasiyetli bir joystick ekleyebilirsiniz. Makro kurabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek çok daha fazla özellik bu telefonun içerisinde gizli. Ve gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir ön kamera yok. Çünkü ekranın altına gizlenmiş. Ve samimi söylemem gerekirse bu telefonun ön kamerası çok kötü. Ama arka kamerası gün ışığında gayet güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. Ortalama 60-65 bin TL'ye satılacak Redmagic 11 Pro Plus'ı satın alır mıydınız? Beğenip takip edin. Devamı kanalımızda.